Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. on üçüncü denememiz Bilgi Sarmalı sekizinci branş denemesi. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Düzgün katı cisim şekil birdeki gibi duruyorken yere yaptığı basınç P, yere göre potansiyel enerjisi E'dir. E, cismin yarısı şekil ikideki gibi kesilip atılırsa kalan kısmının yere yaptığı basınç ve yere göre potansiyel enerjisi ilk duruma göre nasıl değişir demiş. Şimdi e, biz arkadaşlar basınç ifadesini biliyorsunuz ki e, P eşittir G bölü S olarak yazıyorduk. Bakın e, burada katı cisimler için ilk duruma göre bunları yazacak olursak e, buna örnek veriyorum ki iki G'ye taban alanında iki S diyelim. İlk durumda iki G bölü iki S'den e, buna P bir diyelim mesela, bu P olsun. İkinci durumda ise yarısını kestiğimiz için arkadaşlar bakın G'ye S kalacak. Dolayısıyla ben buna G bölü S yapacağım. Yine aynı şekilde P olacak. Dolayısıyla düzgün katı cisim dediği için e, değişmez olarak basıncımızı yazacağız. İkinci olarak E potansiyel enerjisine baktığımızda arkadaşlar potansiyel enerjisi bakın ilk durumda tam şöyle ortadan aldığımızda e, eğer yüksekliğine iki H dersek bakın tam şuradan aldığımızda ya da H diyelim fark etmiyor. E'si ilk durumda gençler iki G H olacak. Yani M G, G'yi de M G olarak aldığımızda potansiyel enerjisi biliyorsunuz ki M G olarak veriliyordu. iki G H olacak. E, ikinci duruma baktığımızda ise arkadaşlar ağırlığın yarısı gittiği için G çarpı H olacak. Dolayısıyla e, potansiyel enerjimizin yere göre potansiyel enerjimizin azaldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ortak olan seçenek görüldüğü gibi A şıkkı olarak karşımıza çıkacak. İkinci soruda şöyle diyor. Cep telefonunu evde unutan Cenk arkadaşından buluşma yerini öğrenmek için ankesörlü telefon ile aradığında arkadaşı şunları söylüyor. Kızılay'daki İşler Kitabı Evi'nin karşısındaki sokağa gir. Sokaktaki kırmızı boyalı binayı geçince sola dön. Karşına çıkan büyük kavak ağacının karşısındaki kafedeyiz diyor. Buna göre İşler Kitabı Evi, kırmızı boyalı bina ve kavak ağacı hangi fiziksel niceliği temsil etmektedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, nerede olduğunu yani konumunu belirtmeye çalışıyor. E, döneceği yeri ya da herhangi bir e, noktayı ifade ederken belli bir yerden bahsediyor. Bakın dikkat edin, Kızılay'daki İşler Kitabevi'nin karşısı diyor. Bakın Kitabevi'nin karşısı ya da kırmızı boyalı binayı geçince veya işte e, büyük kavak ağacının karşısı diyor arkadaşlar. Burada bu söylediklerini referans alarak arkadaşlar ne yapıyor? Bir konumdan bahsediyor. E, referans noktası seçerek bu referans noktasına göre işte sağında, karşısında gibi ifadeler kullanıyor. Bizim burada belirttiği konumu bir sabit nokta seçmesine referans noktası diyoruz arkadaşlar. Seçtiği bu İşler Kitabı ve kırmızı boyalı bina ve kavak ağacı referans noktamız olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soruda diyor ki barometredeki civanın cam boruda belli bir yükseklikte bulunması, her iki ucu açık kılcal bir boru su dolu bardağın içine sokulunca suyun kılcal boruda yükselmesi, yukarıda verilen olaylardan hangi fiziksel olayın sonucu olduğunu söylemiş arkadaşlar. Bakın bildiğimiz barometre arkadaşlar açık hava basıncını ölçüyor. Açık hava basıncı buradan etki ettiğinde civanın yükseldiğini biliyoruz. Dolayısıyla birinci durumumuz açık hava basıncı olarak karşımıza çıkacak. Bardağın içine ince kılcal boruları daldırdığımızda yükselmesi ise bakın ucu açık. Ee, özellikle e, iki ucu da açık şeklinde belirtmiş. Burada da arkadaşlar kılcallıktan bahsedeceğiz. Ee, sıvıların ince kılcal borularda yükselme e, mevzusu kılcallık olarak karşımıza çıkıyordu. Doğru olan cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Dördüncü soru demiş ki yukarıdaki durumların hangilerinde durgun elektriğin zararlarından korumak için topraklama söz konusudur demiş. Şimdi dikkat ettiğiniz gibi özel elektronik devrelerin tamiri yapan servislerde teknisyenlerin antistatik kelepçeler kullanması. Bakın görüldüğü gibi eğer bu şekilde durgun bir elektriğe maruz kaldıklarında buradan kelepçeden e, bu fazla elektriği atacaklar. Bakın doğru. Yüksek binaların tepesinde paratoner kurulması yine aynı şekilde bakın yıldırım e, düştüğünde ne oluyor arkadaşlar? Burada toprağa veriliyor elektriğimiz. Burada da bir topraklama var. Akaryakıt tankerlerinin arkasında yere temas edecek şekilde zincir bağlanması. Yine burada da arkadaşlar sürtünme veya işte e, aşınmadan dolayı elektriklenme mevzusunda patlama görmemesi için, bir zarar görmemesi için ne oluyor arkadaşlar? Topraklama meydana getiriliyor. Cevabımız hepsi olacak arkadaşlar. Beşinci soruda buz pisti üzerinde durmakta olan doksan kilogramlık kütleli baba altmış kilogramlık kütleli oğlunu sırtından itiyor. Buna göre niceliklerinden hangileri eşittir şeklinde bir sorumuz var. Şimdi ben burada arkadaşlar bir etki tepki olduğunu söyleyeceğim ve dolayısıyla etki tepki e, bu kuvvetlerin büyüklüğünün birbirine eşit olduğundan e, bahsedeceğiz. Dolayısıyla birbirlerine uyguladıkları kuvvetlerin büyüklüğü eşit olacak. Kazandıkları ivmelere baktığımızda F eşittir M çarpı A'ya göre kütlesi fazla olanın ivmesi az olacak arkadaşlar. Dolayısıyla kazandıkları ivmelerin büyüklüğü kütleleri farklı olduğu için aynı diyemeyiz arkadaşlar. T süre sonra süratleri, e, dolayısıyla ivmeleri farklı olduğu için süratlerinin de belli bir zaman sonra yani aynı zaman içerisinde aynı olduğunu, eşit olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Altıncı soru. Kütlesi M olan bir buz parçası deniz seviyesinde eşit zaman aralıklarında eşit ısı veren bir ısıtıcı ile ısıtıldığında kütle zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangilerinin doğru olduğunu söylemiş. T eşittir sıfır anında buzun sıcaklığı sıfır santigratın altındadır demiş arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat ettiğiniz gibi sıfırdan T bir anına kadar ısı verilmesine rağmen erimeye başlamamış. Tam erimeye başladığı yer arkadaşlar kütlesinin azaldığı yerdir. Dolayısıyla T bir anında erimeye başlıyor.
Demek ki T bir zamanında sıfır santigrat erime sıcaklığına geliyor ki buradan sonra erimeye başlıyor. Yani T bir anında erimeye başladığını söyleyebiliriz. İlk başta erimediği için sıfır derecenin altında olduğunu da söylüyoruz arkadaşlar. T iki anında buzun tamamı erimiştir diyor. Bakın zaten buz kütlesi sıfıra iniyorsa tamamı erimiştir diyeceğiz arkadaşlar. E seçeneği doğru olan seçeneğimiz olacak. Yedinci soru. Bilimin gelişmesi, günlük hayatta kazandırılması amacıyla bilim insanlarının birlikte çalışma imkanı buldukları merkezlere bilim araştırma merkezi denir. Buna göre yukarıda hangi bilim araştırma merkezinin kuruluş amacına yer verilmemiştir diyor arkadaşlar. Dünyanın en büyük parçacık fiziği, e, fizik laboratuvarının içinde bulunduran merkez arkadaşlar CERN'dür. Parçacık fiziği çalışmaları yapılır. Nükleer alanda araştırma geliştirme yapmak amacıyla ülkemizde kurulmuş e, merkez arkadaşlar bakın nükleer enerji, atom enerjisi, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu olan T A E K'tir. Avrupa'nın uzay programını hazırlamak ve gerçekleştirmek amacıyla Avrupa ülkelerinin kurduğu merkez e, E S A'dır arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyaçlarını milli imkanlar ile karşılamak amacıyla kurulmuş merkez Aselsan'dır arkadaşlar. Dolayısıyla TÜBİTAK'a yer verilmemiştir gençler. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, bildirimleri açın, abone olun arkadaşlar. Bize destek amaçlı yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Ee, paylaşmanızı rica ediyorum sizden. Paylaşın arkadaşlar e, videolarımızı. Arkadaşlarınıza önerin. Bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar. Ee, unutmuyorsunuz. Her anlamadığınız noktayı yorumlara yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.